Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere böyle desenli harika bir yazmam var. Bu yazmama çok farklı ve güzel bir model başlamak istedim. Bunu da yaparken sizlerle yapımını paylaşmak istedim arkadaşlar. Modelim gerçekten yazmama çok yakıştığını düşünüyorum. Ee, gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Yani rengi çok belli değil ama haki yeşil bir yazmam. Ee, iplerim de ona göre zaten içindeki renklere göre de iplerimi ayarladım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, abonelik tamamen ücretsizdir. Evet, şimdi yeşil e, renkle zemin örmeye başlayalım arkadaşlar videomuza. Şöyle yan tarafa aldım hemen. Hatta ben e, biraz başladım modelimi. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Harika. Gerçekten harika bir model oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön hazırlık olaraktan modelime başladım. Şimdi alt zeminle zürafa çektim ben. Hazırladım arkadaşlar. Şimdi yeşille devam edelim. Şimdi yeşilime başladım arkadaşlar. İğnemi tutturdum. Şöyle hemen e, ara boşluğumu bıraktım ama ben yapraktan göstereceğim size, başlayacağım. Şöyle zürafamı yaptım. Hemen zürafamın yaptığım zürafanın içerisine tekrardan döndüm arkadaşlar. Böyle kilit yaptım. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum ve bu yaptığım pırpırın tepesine çıkıyorum. Evet. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Evet. Ve aşağıdaki başladığım zürafama tekrardan iniş yapıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha gevşek bırakıyorsunuz. Daha sonra tekrardan üste çıkıyorum ve buraya küçük bir pırpır daha yapıyorum.
Tekrardan başladığım zürafama iniş yapıyorum. Ve tekrardan üste çıkıyorum. Yani bunu üç kere de tekrarlayacağız arkadaşlar. Yani üç yaprak olacak. Bu şekilde. Tabi size kalmış arkadaşlar. İkili de yapabilirsiniz, dörtlü de yapabilirsiniz. Ben üçlü yaptım ve çok güzel oldu. Hani siz tamamen size kalmış. Tekrardan aşağıya indim ve yaprağımı bitirdim arkadaşlar. Şimdi arasına dört tane zürafa yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncü yaptım. Dördüncü zürafamı yaptım. Arasında dört zürafamız var. Şimdi beşinci zürafamı yapıyorum ve tekrardan aynı yaprağımızı buraya yapacağız arkadaşlar. Geriye döndüm. Beşinci yaptığım zürafanın gerisine döndüm ve pırpırımızı yapıyorum. Bu şekilde yaprağımızı tekrarlıyorum. Pırpırın üzerine çıkıyorum. Küçük bir pırpır da oraya yapıyorum. Evet. Bu şekilde ikinciyi yaptım. Yaprağımız bu şekilde arkadaşlar. üç tane yaprak koydum ben aralara. Sizler bunu daha az, daha dört, beş, yani kendi zevkinize göre koyarsınız. Evet, iniyorum ve bu yaprağımı da bitiriyorum. Şimdi dört tane zürafamı yapıp üçüncü yaprağımı yapacağım. Bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, ben üç tane yaprağımı yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle motif aramızı yapacağız arkadaşlar. Motif aramızda tam on bir zürafa yapıyorum. on ikinci zürafama da tekrardan yaprağım başlıyorum arkadaşlar.
Hadi yapalım. Bu şekilde on bir zürafada beş burada, beş burada kalıyor. Ortasındaki yere motifimizdeki çıtırımızı yapacağız. O yüzden on bir tane tam ideal oldu arkadaşlar. Evet, on iki tane zürafamı yaptım. Son yaptığım zürafama geri çıkıp bu şekilde buraya tekrardan yaprağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yani alt zemin bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tabii illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Başka alt da yapabilirsiniz. Daha kolay veya daha zor bir alt da yapabilirsiniz. Motifimizin yapımına geçeceğim şimdi arkadaşlar. Pembe rengimde sıra. Pembe rengimde motif yapımına başlayalım. Evet, pembe rengimi aldım arkadaşlar. İğneme taktım. Şöyle biraz burada kalı, kalacak şekilde şöyle parmağımıza sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Bu sihirli halkamızın içerisinden iğnemizi sabitliyoruz. İpi de biraz uzun almışım. Evet, sihirli halkamı yaptım. Şimdi buraya üç tane küçük fiskil yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım. Evet, bu birincisi, ikincisi ve de üçüncüsü. Gördüğünüz gibi üç tane fiskil yaptım. Şimdi son yaptığımız fiskilin üzerinden çıkıp oraya sabitledim ipimi. Şimdi bu iplerimin üzerinden küçük bademler yapacağım arkadaşlar. Geriye doğru zürafa yaptım. Yani ilk başladığıma döndüm. Gördüğünüz gibi ilk başladığıma döndüm. Şimdi tekrardan bu tarafa gidip zürafamın içerisine girdim. Tekrar buraya bir adet zürafa yapıyorum.
Evet. Şimdi bu zürafamın üzerine çıkıyorum ve sihirli halkamın içerisine şöyle genişçe iniyorum arkadaşlar. Hani çok sıkmayacağız da ipimizi, çok gevşek de bırakmayacağız. Bu şekilde ineceğiz. Birinci yaprağımız tamam oldu. Şuradan sihirli halkamızı biraz çekmek istiyorum. Küçültmek istedim. Evet. Şimdi tekrardan üç adet küçük pırpır yapalım arkadaşlar. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Evet. Şimdi son yaptığım pırpırın üzerine çıkıyorum ve bu pırpırlarımızın üzerine zürafa yapacağız. Bu şekilde. Tersine gideceğiz yani. Birinci zürafamı yaptım. Hemen bir yanındakine ikinci zürafamı yaptım. Şimdi bu yaptığım zürafanın üzerine batıyorum. Yani küçük bademlerden oluşuyor arkadaşlar. Hemen bir zürafa daha yaptım. Pardon. Tepesine çıktım. Ve aşağısına tekrardan iniyorum arkadaşlar. Şöyle ne çok gevşek kalacak ne çok sıkı kalacak. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci yaprağım oluştu. Şimdi hemen üçüncü yaprağıma geçiyorum arkadaşlar. Gene aynı işlemi tekrarlayacağız. üç adet küçük pırpırımızı yapacağız. bir, iki, üç. Şimdi bu pırpırlarımızın üzerine çıkacağım. Şimdi bir sonraki pırpırıma geçiyorum. Zürafa şeklinde ve bir sonraki, evet. Şimdi zürafamın tepesine çıkıyorum. Buraya bir adet zürafa yapıyoruz. Tepesine çıktım, yaptığım zürafanın. Evet, küçük bademim oluştu. Şimdi sihirli halkamın içerisine iniyorum. Dediğim gibi ipinizi ayarlayın. Ne çok gevşek ne çok sıkı. Şöyle duracak şekilde. Üçüncü yaprağımı da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen dördüncü yaprağıma geçiyorum. Aynı işlemi altı kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Hani siz de yapın, ben de yapayım bunu. Video fazla uzamasın. Sizler de sıkılmayın. Evet, son yaprağımı yaptım. Hemen aşağısına iniyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı tane yaptım. Şimdi burada yaprağım bitti. Şu başladığımız sihirli halkamızın bu ipini iyice çekelim arkadaşlar. Sıkıca. Yani bu orta kapansın. Gördüğünüz gibi yuvarlak haline geldi. Şimdi bunu öbür ipimize düğümleyeceğim arkadaşlar. Sıkıca iki tane düğüm atacağım. Evet, iyice de sıkışmış oldu. Ve bu alttaki ipimin fazlalığını hemen kestim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle elimizle de düzeltirsek çok güzel bir çiçek oldu. Şimdi bunu yazmama hemen yerleştireceğim iğnemden çıkarmadan.
Evet. Yazmamda şöyle bu boşluğu bırakmıştık zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bu boşluğa hemen yerleştireceğim. bir, iki, üç, dört zürafam kalacak. Hemen şöyle beşinci zürafama girip buraya şöyle iyice dibine getireceğim arkadaşlar. İpimiz geniş kalmasın diye şöyle de göstereyim sizlere. İpimiz geniş kalmasın. Şöyle iyice sıkıştırıyoruz bu beşinci zürafamıza. Evet. Şimdi arkadaşlar arkasından şöyle iğnemi geçirip buradaki yaptığımız şöyle şu içerisinden çıkarttım. Arkasından geçiriyoruz. Evet. Daha sonra hemen şöyle yanından arasından böyle hemen yanından geçirip bir böyle zürafa kalacak. Hemen ikinci zürafamın içerisine girdim arkadaşlar. Ortadaki zürafamız kalacak. Çünkü oraya çıtır yapacağız arkadaşlar. Evet, böyle geçirdim. Şöyle arkasından tuttuğunuz zaman arkadaşlar. Evet, ipimi arkadan geçirdim. Bu şekilde şöyle çevirdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ip arkada kalıyor zaten. O hiç önemli değil. Şimdi buradan şöyle ikisini birlikte zürafamıza sıkı bir şekilde böyle kilitleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi motifim yazmaya eklendi. Şimdi buradan ipimizi keseceğim. Evet, ipimi şöyle dibinden kestim arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimi, yani krem ipimi takıp çıtır yapacağız. Onun yapımını da göstereyim. Evet. Ortada bir tane bırakmıştık arkadaşlar. Az önce söylemiştim zaten. Şimdi orayla birlikte bu iplerimizi, hani geçirdiğimiz iplerle birlikte şöyle hepsini birlikte zürafamın içinden geçip buraya bir Krem ipimle kilit yapacağım. Şöyle. Evet. Şimdi buranın aynı yere üç tane pırpır yapalım arkadaşlar. Aynı geçirdiğimiz yerin içerisine. Şöyle birinci pırpırımı yaptım. Hemen aynı yerin içerisine. Evet, ikinciyi de yaptım. Bu şekilde aynı yere üçüncü pırpırımı da yapıp evet, üçüncü pırpırımı da yaptım. Hemen ipimi de dibinden kesiyorum ve çiçeğim yazmaya birleşmiş oldu arkadaşlar. Şöyle elinizle de düzeltirseniz, çünkü çıtır yaparken bayağı bir bükülüyor. Evet, çiçeğimiz tamam, gördüğünüz gibi harika bir çiçek oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Harika bir model. Gerçekten yazmama da çok yakıştığını düşünüyorum. Yani buradaki çiçekle hemen hemen aynısı oldu. Evet, modelim bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim dedim sizlere de, anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişimdir. Değişik bir model, hoş bir model. Sizler de yapmak isterseniz videomu izleyip yapabilirsiniz. Evet, e, videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.